Bugün ne yiyoruz? Bugün dünya yiyoruz arkadaşlar. Bir oyunumuz var. Tasty Planet. Ee, bu oyunumuzda arkadaşlar biz galiba virüs, bakteri gibi bir şeyiz. Bizi bir bilim insanı oluşturuyor. Sonra larvaları yerken balıklara, oradan buraya derken arkadaşlar çok acıkıyoruz. Ağzımız boş durmuyor ve dünyayı yiyoruz. Böyle bir oyun arkadaşlar. Çok uzatmadan hemen videoya geçeyim. Bu arada küçük bir hatırlatma. Şu anda aşağıdan hemen kırmızı abone ol tuşuna kafanızı ve beğeni butonuna da yumruklarınızı basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi bu oyunumuza başlayabiliriz. Böyle bölüm bölüm, aşama aşama. Aşma aşma. Evet, şimdi böyle bir bilim adamı var arkadaşlar. Bu doktorumuz, bu bıyıklı olan bir şey bulmuş arkadaşlar. O elinde tuttuğu şey biziz. Arkadan da işte diyor ki e, bu ne doktor diyor. Bu da işte bir virüs diyor. Sonra işte bununla ne yapacaksın diyor. Bakterileri öldürecek diyor. Sonra bu bir yere gidiyor. Bu da bunu buraya koyuyor. Bir şey getirmiş. Onun üzerine bizi koydu. Sonra orada da birkaç tane bakteri var. İşte bize böyle izliyor. Biz de oradan şimdi ilk bakterilerimizi yiyeceğiz. Biz şu anda minnak bir şeyiz arkadaşlar. Böyle büyüyeceğiz. Ee, her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Bu arada yediğimiz şeyin rengini alıyoruz. Arkadaşlar şu anda bizi küçümsediler ama biz sadece bakterileri yemeyeceğiz. Her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Bu arada bu oyunun balık ve yunus versiyonu varmış arkadaşlar. Ben ilk bu versiyonundan başladım. Hemen yiyeyim şunları böyle hop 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 hop. Yedim bunları. Şimdi arkadaşlar bu e, doktorumuzun böyle asistanı gibi bir şey var. Şu turuncu saçlı parmağını koyuyor. Biz de sonra gaza gelip onun parmağını sürüyoruz arkadaşlar. Sonra bunun e, böyle parmağı falan acıyor arkadaşlar. Sonra elini yıkıyor ama biz onun kanına karışmışız. Şimdi elini yıkadı. Bu da düşünüyor işte. Ee, şey bence bu birazcık işte tehlikeli bir şeyler bir şeyler diyor. İngilizcem yettiği kadar. Ee, bu adamın da baksana beti benzi atmış, biz kanını falan emdik bunun. Bu da işte ne olduğunu falan soruyor. Ee, şimdi öğlen yemeğine gidelim mi diyor. Bu da tamam olur diyor. Böyle öğlen yemeğine gidiyorlar. Biz de burada buraya gelmişiz. Adamın kanından nasıl oraya geçtik bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar toprak falan yiyoruz.
Bak şuradaki böcekleri yiyeceğiz birazdan. Hepsi, her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Rahat olun siz. Sadece videoma beğeni atın arkadaşlar. Bir de bolca yorum yapın. Şimdi arkadaşlar bu doktorlar pikniğe gitmişti ya, biz de onların oraya geldik. Bunlar işte yemek falan yiyor. Biz de bunların masasına gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de masadaki şeyleri yiyeceğiz. Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, tam zarları marları anladım da. Bu fareler ne? Siz ne yaptınız bu masaya? Bak, o bana da saldırıyor. Hayır bir şey diyeceğim. Siz ne yaptınız bu masaya ya? Masayı mahvetmişler arkadaşlar. Direkt yani hayvan falan gelmiş. Fareler de da aa, fareleri de yiyoruz arkadaşlar. Bak onlara aslında iyi bir şey yapıyorum yani. E, onların masasını falan temizliyorum arkadaşlar. Bu turumuz da bu kadardı arkadaşlar. Şimdi yeni yere geldik. Hikayesi yok galiba bu sefer. Bu sefer çizgi roman gibi bir şey göstermedi arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama. Abi bu fareleri yemiyoruz, küçük fareleri. Sen, aa, dur dur. Nereye gitti? Neyse arkadaşlar biz buradaki gördüğünüz gibi kedileri... Aa bak o kediler bizim fareleri yiyor. Tamam biz de o fareleri yemeye başladık. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz biz bu kediyi, köpeği, her şeyi yiyeceğiz. Acayip. Ha, kedileri yedik. Siz neden benim yemeklerimi çalıyorsunuz ha? Sizi yiyeceğim sizi. Siz benim sinirimi bozdunuz. Siz benim farelerimi çaldınız. Bak ay ya. Çok dokunaklı miyavladı ya. Bak şu ses dinle. Çok dokunaklı miyavlıyor ya.
Arkadaşlar onlar bunu hak ettiler ama. Onlar benim farelerimi yediler. Ben o kadar açım, onların yiyebileceğim mamaları var. Bazı e, hayvanseverler onlara gidip yardım ediyor ama kimse bana yardım etmiyor. O yüzden onlar gitsinler mamalarını yesinler, ben de fareleri yiyeyim. Onlar bunu hak ettiler arkadaşlar. Zaten ben fareleri hallediyorum. Onlar, aa, köpekleri de yedik arkadaşlar. Bayağı büyüdü. Köpek falan da yiyoruz artık. Arkadaşlar bu gidişle biz yani gerçekten dünyayı yiyeceğiz yani.
Demek ki U F O'lar gerçekmiş. Arkadaşlar dünyayı en son yiyeceğim. Yazık. Yani o kadar adamları hemen yemeyelim. Şimdi arkadaşlar dünyayı yedik yanlışlıkla. Bütün gezegenleri, Uranüs, Uranüs, Jüpiter her şeyi yiyoruz arkadaşlar. Şimdiye kadar dünyayı yedik. Bak bunlar da kaçıyor artık bizde. Şimdi biz büyüdük büyüdük böyle artık sığmamaya başladık arkadaşlar. Öyle bir büyüdük ki evrene yani hiçbir yere sığmamaya başladık arkadaşlar. Evreni falan taşıyoruz. Sonra arkadaşlar patladık ve dağıldık arkadaşlar. Yani o kadar hayvan gibi bir şey olduğumuz için arkadaşlar sığmadık ve böyleydi arkadaşlar, patladık. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Bu videoyu en az on beş like atarsanız bu oyunun ikinci videosunu çekeceğim. Umarım on beş like atarsınız. Atmazsanız da ben yine de çekerim. Son bir kez daha kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.